Dolayısıyla benim açımdan böyle bir tecrübe oldu ve ben bu tecrübemi hep paylaşıyorum.
Hı hı.
Özellikle lise çağında olan gençlerimizle.
Hı hı.
Hayat 3 boğumluk bir çikolata gibi diyorum. Çok küçük oluyor bir anda gözlerine. Üzerine de diyorum ki siz şu anda ilk boğumu yuttunuz bile. O zaman kalmış 2 boğum diye korkuyorlar. Çünkü ortalama 60 senelik bir ömür düşünürseniz 20-20, bir 20 daha 60.
Hı hı.
Bunun ilk 20'sini bitirmek üzeresiniz diyorum. Dolayısıyla kaldı 2 boğum. Orta boğum da böyle geçecek. Yani 30 ve 40'lı yıllar şu meslek bu meslek diye geçecek. Sonra kendinizi 50 ve 60'lı yıllarda cami önlerinde birbirinize mesleki hayatınızı, kariyerinizi, geçmişinizi mi anlatarak bitireceksiniz?
Torunlarınızı anlatırken bulacak.
Yoksa önünüzde bir gelecek bekleyerek mi? O bakımdan hayatı bu üç boğum ve üç sınır 20'li yıllardan ibaret bir mecra gibi görmektense ufkunuzu, siz bir insansınız, hayvan değilsiniz.
Hı hı.
Biz insan olarak ufkumuzu yükseltip sonsuza Cenab-ı Hakk'ın tecri min tehtihel enharu halidine fiha, sonsuz varlıklar olarak orada ebediyen kalmak üzere vaat ettiği cennete, hayatın sahibini tanıyıp yine ilim yapacağız. Bazıları zannediyor ki böyle deyince camiye kapanacağız, elimize tesbih alacağız, sabahtan akşama tesbih çekeceğiz, elinde T cetveli gördüğümüzü dinsiz sayacağız, hesap yapanı gördüğümüzü.
Aynen öyle. Ama yıllarca bu aşılandı zaten bu ümmete, değil mi? Hani adama diyorsun niye hacca gitmiyorsun? Ya şimdi diyor hacca gidersem her şeyi bırakacağız, dünyadan elimizi ayağımızı çekeceğiz. Bizim diyor bir ticarethanemiz var. Sanki Müslüman olmak hayatın içinde Müslümanca var olmaya engelmiş gibi, çalışmaya engelmiş gibi, eğlenmeye, helal dairesi sanki böyle insanı boğan, bayan, yaşamasına müsaade etmeyen bir şeymiş gibi algı yıllarca empoze edildi zaten bu